Sıradan bir lise öğrencisi olan Akira, sınıfıyla birlikte başka bir dünyaya kahraman olarak çağrılır. Ancak diğer öğrencilerden farklı olarak Akira, suikastçı, assassin sınıfına atanır ve yetenekleri başlangıçta önemsiz görünür. Bu yüzden krallıktan uzak bir yere gönderilir. Ancak Akira, kısa sürede suikast sınıfının aslında çok güçlü olduğunu ve doğru şekilde kullanıldığında inanılmaz potansiyele sahip olduğunu keşfeder. Kendi başına seviye atlayarak ve güçlü beceriler kazanarak hızla gelişir. Bu süreçte Akira'nın statüleri ve gücü, sözde kahraman olan sınıf arkadaşlarından çok daha üstün hale gelir. Kendine güvenen ama sakin kişiliğiyle Akira hem karanlık işleri yürütür hem de krallığın sırlarını çözmeye başlar. Ancak bu dünyada herkesin niyeti temiz değildir ve gerçek düşmanlar dışarıdan kahraman görünenlerden bile daha karanlık olabilir. Ana karakter Raul, gerçek dünyada bir speedrun, oyunu en kısa sürede bitirme ustasıdır. Özellikle zor oyunları bir can ile bitirme konusunda uzmandır. Bir gün başka bir dünyaya çağrılır. Bu yeni dünya da R P G tarzı oyun kurallarına sahiptir. Can barı, level, skill'ler, statlar. Ama Raul burada da klasik tarzını bırakmaz ve bir can ile bu dünyayı speedrunlayacağım der. Yani ölümle burun buruna, tek bir vuruşta ölebileceği şekilde dungeonlara dalar, bossları zeka ve çeviklikle alt eder, oyun mantığını sömürür ve herkesi şaşkına çevirir.